Sonuna yaklaştık.
Evet.
Emeklilik planı yapan birçok vatandaşımız var. Kimisi diyor ki bu yıl emekliliğe müracaat edeyim. Kimisi de diyor ki yıl bitsin 2026 yılında müracaat edeyim. Yani burada çok kafa karışıklığı var vatandaşlarımızda. Özellikle Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız da buraya biraz kulak versin. Çünkü sizleri de ilgilendiriyor sevgili vatandaşlarımız. 2025 yılı ile 2026 yılı arasında emekli olmanın ne gibi faydası veya zararı bulunmaktadır?
Evet. Gerekli şartları oluşturanlar için konuşmak gerekirse 2024'te emekli olacak mesela bir mühendis 85 bin lira maaş alabilmekteyken bu rakam 2025'te 43 bin, 2026'ya kalırsa 31 bin liraya maaş alma durumuna düşecek o yüzden.
Yani burada aylıklarda çok yüksek bir oranda düşüş söz konusu, doğru mudur?
Evet.
Yani 2024 yılında emekliliğini yapsaydı bu mühendis arkadaşımız 80 bin TL'nin üzerinde bir aylık alacaktı şu an için.
Evet.
Ama 2024'te yapmadı. Diyelim ki 2025'te bunu yaparsa 43 bine yakın bir emekli maaşı alacak.
Evet, 2025'in sonuna kadar müracaat ederse 43 bin TL emekli maaşı almaktayken 2026'ya kaldığı takdirde bu,
Müracaat ederse emekliliğine. Yani bekletirse ben 2026'da veririm dilekçemi derse bu kez emekli maaşı bir bak diyorsunuz 13-14 bin lira birden düşüyor.
evet, tam tersi, evet, düşüş oluyor.
Doğru mudur? Evet, düşüş söz konusu. Yani yükseltmeyi beklerken ters orantı var anladığım kadarıyla bu emekli aylıklarında.
O, evet.
Demek ki vatandaşlar ne yapacak? Eğer ki emeklilik yaşı ve süresi şartları dolduysa beklemenin manası yok sevgili izleyicilerimiz. Önce iş yerinizden emekli olmak için çıkışınızı alırsınız. Gider bu yılın sonuna kadar emekli maaşınıza müracaat edersiniz. Aylığınız bağlandığı zaman tekrar ister aynı işe, isterseniz de çalışma hayatına devam ettirmek istiyorsanız başka bir sektörde, başka bir iş dalında hayatınızı devam ettirebilirsiniz iş anlamında. Doğru mudur üstadım?
Evet, doğru üstadım.